Sayın İbrahim Tatlıses, hoş geldiniz programımıza. Hoş bulduk. Sizi tanıyalım. E, dinleyicilerimize tanıtalım istiyoruz. Tabi. Urfa doğumluyum. 1952 doğumluyum Urfa. Babamın ismi Ahmet, annemin ismi Leyla. E, ben de hep Urfa'da yetiştim yani. 15-16 yaşına kadar Urfa'da yetiştim. Bu arada inşaatçılık ettim. Sinemalarda su sattım. Garaçlarda simsarlık derler yani. Şimdiki adıyla kahya. Yani sesim iyi diye orada çağırdım işte Diyarbakır, Urfa, Antep, Irakçayır otobüslere, kamyonlara şey yapardım. Yani çocukluğum hep böyle geçti. Ve okulda okumadım yani. Bu arada e, hiç tabii. mi okula gitmediniz? Hiç gitmedim. E, neden? İmkanınız mı olmadı? E, zaten imkanımız yoktu. Maddi sıkıntımız vardı. Babam e, ciğer kebapçıydı. Yani sekiz kardeştik biz. İki de Babam annem 10 kişi Bu 10 kişiyi beslemek bir de okul masrafı Yani imkansız zaten 14 yaşında nüfus kağıdımı aldım çünkü Resmi nikahı yoktu babamın Evet yani O zamanın eski adamların şeyi ee, Okula gidemeyişinizin e, Üzüntüsünü çekiyor musunuz bugün Veyahut okulun özlemini duyar mısınız Hala bu yaşa gelmişsiniz Valla ama... e, hep e, çocuk gibi Ben de çekerim çünkü o Önlükleri ben de takmak isterdim Şimdiki yani oğlumun taktığı gibi ben de takmak isterdim ama bir kısmet olmadı. Evet. E, ki siz e, oğlunuzu, çocuklarınızı yetiştirir, okula İnşallah. gönderirsiniz. İnşallah. En büyük görevim o. İnşallah. Evet. E, bu işleri yaparken bu arada müziğe ne zaman başladınız? Müziğe çok küçük yaşta başladım. Yani hep söylerdim. Yani 8 yaşından hani hep derler ya 8 yaşında başladım işte müziğe konservatuvar bir Öyle bir şeyim yok da. Yani 8-9 yaşından bu yana hep söylerim. Sesimin o zaman tizliğinden inşaatlarda okurdum. Ne bileyim bazı yerlerde okurdum. Hep böyle Allah Allah ne güzel ses maşallah falan derlerdi. Oradan başladım yani müziğe. Ne zaman başladığımı kesin olarak bilemiyorum. Tabi Urfa e, halk müziğinin e, kaynağı, beşiği oradan e, zaten üretiyor. Sanatçı üretiyor. Sağ Sağ evet. E, ailede başka müzikle uğraşan var mıydı? Daha doğrusu e, türkü söyleyen var mıydı? Yok. E, babamın rahmetinin sesi güzeldi. Tabi o da bu işe karşıydı yani ilk o plağa geldiğim zamanlar duymuştu ve çok karşı çıktı işte olur mu bizden sanatçı sen deli misin bilmem ne misin bize yakışır mı falan. Tabi ikna ettirdik yani büyükleri falan araya koyduk. Sanatçı olmanıza neden karşı çıkıyordu? E bizde ayıp sayarlar yani öyle ne demek yani git şarkıcı ol falan ayıpmış aslında halka var olan bir sesi duyurmak en güzel bence bilmiyorum yani halkı ezgileriyle halkın yüreğine su serpmek en güzel şey. Bu sesi de Allah vermişse bunu gizlememek lazım. Ee, sanatçı olmayı ayıplıyorlar ama yine de Urfa'da hemen hemen çoğunluk e, söylüyor değil mi? Türkü çalıyor, çoğunluk söylüyor. var tabii. En azı e, yani şimdi bu durumda plak okumuş olan sanatçılarımız büyüklermiş. Yani yüzü açmış bir şeydedir. Evet. Eskiler mesela Mıkım Tahirler, Kel Hamzalar, e, Diyarbakır'dan Celal Güzel Ses, Cemil Cankat Urfa'dan ne bileyim Bekçi Bakırlar çok yani Urfa'nın e, Ünlü sohbet toplantıları var e, Sohbet ediliyor çanlı söyleniyor Biliyorsunuz siz bunlara katıldınız mı Buralardan zaten, faydalandınız e, oldu mu Beni zaten oradan alıp plağa götürdüler Bizde sıra geceleri derler evet. Bir de kına gecesi derler Yani kız tarafında kına olur düğünde Bir de erkek tarafında Erkekler eğlenir sazlar çanlar söylenir o arada işte sesi güzellerini de al, alır, böyle sıra dizer, orada söyletirler. Ben de bir gece yine böyle bir şeye katılmıştım ve e, bir plakçı firması Urfa'ya gelir, depo yani Dolmuş'la gelip paket paket plakları satarken plakçıya sorarlar, sizde şey sesleri yok mu yani, güzel sesler. Burada da vallahi bizde bir ses var ama onu bir dinleteyim size. 3-4 türkü okumuştum bir banta o zaman, bant çok önemli yani bir o zaman dakika 145'ler vardı. Yani böyle kaset maset yoktu şimdiki gibi. bu Geniş değildi. Aşağı yukarı hangi yıllar oluyor? Demek ki 14 14 13 sene falan oluyor yani. Evet. 13 sene zannediyorum oluyor. Ve sesi dinlerler. Bu çocuğu nasıl buluruz? Süt kardeşime giderler benim. Derler İbrahim'e yok derler. Falan bir geceye gitmiş. Kapı dövülür. Ben oturuyorum işte büyüklerimin yanında böyle. Sıra gecelerinden Sıra gece, gecesiniz? Evet sıra gecesiydi aşağıki mahallede bizim ufala. Evet. Ee, tabii o işte böyle böyle plakçı gelmiş sen istiyorlar falan orada büyüklerimiz biraz şey yaptı. Ne plakçısı falan şudur budur böyle sert çıkışlar falan. Bazı da makul davrandı yani işte gitsin ekmek parasıdır çocuğun şeyini engellemeyene yani gitsin nedir falan. Gittim bana bir plak teklif ettiler otelleydi otele gittim. İşte 15 gün bizimle gezeceksin biz daha Tur'ne yapacağız. Bu plakları satacağız. Ondan sonra İstanbul'a gideceğiz. Sana bir plak yaparız. Böyle şey konuştular. Yani yaparız. Ben evet. 15 gün e, minibüste gezdim. Ve onlarla yedim, içtim. Hambalıklarını yaptım yani daha doğrusu. Ama e, o benim bir arzumdu yani. Bir hınç vardı içimde. O hıncı başarıya götürmek için mecburdum onu yapmaya. Ve yaptım. Evet. İlk pilamı o Kız Ben Garibem. Onu okudum o zaman. İstanbul'a döndüğümüzde. İstanbul'a döndüğümüzde okudum. Ve Urfa'ya geldim. Pilavımı bekledim büyük bir umutlulukla. Pilav geldi sonra. Yani ben pilah da okudum bu arada kendi kendime. Evet. Yani ben sanatçı, sanatçıların peşinde koşarken bir konser geldiğinde binlerce o seyircinin içinden elimi kolumu yani böyle uzatayım da bir resim alayım, bir göreyim nasıldır sanatçı derken şimdi o hal bizim başımıza geldi. Evet. Bu kız e, ben garibem türküsünü, pilah okuduğunuz türküyü e, nereden öğrenmiştiniz? Bizim Urfalı benim yani hocam sayılır bir yerde saz falan çalmıştı bana öğretmişti. Ondan almıştım. Halil Damdam. Evet. Saz da çalıyor musunuz? Eh işte biraz. Biraz çalıyorum. Türk'ünüze eşlik edecek evet, kadar evet, çalıyorsunuz. Evet. Kendimi şey evet. yapacak kadar. Daha sonra planınız yapıldı. plak yapıldı işte. Hep de açıklamıştım bazı yerlerde. İbrahim Tatlı. benim Asıl ismim yani İbrahim. Soy ismimiz de Tatlı. Tatlı ses gelene kadar ben Büyük bir şey yaptım. Nedir bu, niye bu başkasının ismini koyuyorlar, benim sesimi falan. Meğer adamlar sesim güzelmiş diye sese eklemişler, tatlı ses olsun demişler. Soyadınızı biraz ekleyerek evet, değiştirmişler. Evet. Tatlı, ses tatlı ses yapmışlar. Tatlı ses yapmışlar. Evet, daha sonra? Daha sonra işte telgraf çektim. Ben, hani etraftan diyorlar ki seni harcalar falan böyle hani. Pilav okumaya gitmişim, büyük bir havalardan birden bir havam söndü. tabii telgrafla, telgrafın cevabı geldi. İşte sesiniz güzel oldu ondan biz sizi İbrahim, tatlı ses gördük ve yaptık. Tabii rahatladım o zaman. Evet. İkinci üçüncü plan tutmadı, rezil olduk. Evet. <laughs> Daha sonra müzik alanda bu kadar yükselmenizi ne nasıl yaptınız? Çok çalıştım. Kilis'te çalıştım, Antep'te çalıştım, Maraş'ta çalıştım, Malatya'da çalıştım, yani Adana'da çalıştım, söylediniz. Mersin'de burada paygonlarda çalıştım. Hep söylerdim yani, hep illa duyuracağım dedim yani bu sesi ve kısmet bir gün halk gerçeği gizlemedi benimseydi ve hak kabul etti. Evet. Ee, şimdi ben burada şunu sormak istiyorum. Biz radyoda siz e, amatör sanatçı, mahalle sanatçı olarak söylediniz bugüne kadar. E, radyonun, Türkiye radyolarının e, halk müziği yönünden halk müziği sanatçılarını radyoya kazandırmak açısından e, neler yapmalı? Yani kaybolmayan seslerin kaybolmaması için, iyi sesleri kaybetmemek için neler yapılmalı? Sizin e, önerileriniz ne bu konuda? Aslında e, haddim değil bir öneride bulunmak. Ama zaten benim e, kültürüm yeterli değildi yani gelip bir radyo evine girip ama ses güzel olabilir. Bir yerde de okumak, mesela bir notayı bilmek, konservatuvardan gelmek yani o çok önemli bir yerde. Ben buna hiçbir zaman e, girişim yapmadım. Bölge sanatçısı olarak bir bant yaptım İşte Ayağında yapmıştım. Sevmişlerdi aslında yani sanatçının radyoda görev yapması, görev yaptığı zaman da diğer ülkelerdeki gibi dışarıda da program yapması serbest bırakılmalı Yani ben şimdi radyoda geleceğim. Bir ilkokul çocuğu gibi sabah geleceğim akşam gideceğim. Bu bana hiçbir şey sağlamaz. Ancak bir bant günüm olacak. O bantımı yapacağım. E, ezbere bantlar olmaz. Yani türkü derlemesi, gidip dolaşmalı, gezmeli. Bir de e, zannederim ki para çok önemli bu işte. Yani bir radyonun vereceği bir maaşla imkansız ya yani bir Dışarıda sen duyuyorsun diğer sanatçılar binlerce para alıyor sen orada o maaşla yani insana da bir kompleks kompleks geliyor zannediyorum. Şimdi e, TRT'nin yani TRT televizyonunun aslında elinde büyük imkan var yani bir televizyona çıktığımız zaman bütün Türkiye bizi görüyor tanıyor yani bir anda bir Türkiye bir insan yükselebiliyor halkın gözünde bunun bizim e, araştırmamız imkansız yani bizim yani biz ne yapabiliriz sesimiz var. Fakat kuvvetimiz yok, kudretimiz yok. Görüyoruz ancak TRT'de duyuyoruz. Radyoda duyuyoruz, televizyonda izliyoruz. Ama bunu bir TRT ekibinin bu amatör sesleri mesela ben kendimi anlattım. Beni niye bulmadılar diye kendi kendime şey yapıyorum şimdi. O zaman niye bulmadılar beni? Bunları araştırıp güzel sesleri yani bir atasözü vardır güneş halburla kapanmaz. O ses muhakkak bir gün gelecektir ama daha erken gelmesi için TRT'nin bu işe el atması, yani yöresel yöresel dolaşıp bu amatör sesleri bulması bence bizi de mutlu eder. O kapalı köşede kalan sesleri de mutlu eder. Ve bütün halkımıza da güzel sesler dinletilir. Bu kanı daimi. Siz burada bu konuya değinmişken ben de şunu söyleyeyim radyo olarak. biz Bizim kapımız radyonun kapısı tüm halkımıza açık. Sanatçılarımıza da açık dolayısıyla. Şunu duyuralım bu arada. Türkü söylemek isteyen, türkü söyleyen, sesi güzel olan herkes radyoya başvurup bu konuda radyonun Ama şimdi, imkanlarından e, yararlanabilir. Tamam, herkesin medeni evet. cesareti yok ki yani böyle evet. gelsin, kapıyı çalsın. Acaba alırlar mı, acaba almazlar mı? Ama bu konuda yayınlar da yapılabilirse, evet. Ama diyeceksiniz o zaman binlerce insan gelir, gelsin. Bunların elekte elersin elersin en iyisini alırsın yani. Bu değil mi? Bilmiyorum. Tabii. Hem sizin görüşünüze katılıyorum. Ben ilavede ediyorum, ekliyorum tamam, ayrıca. Tamam. Ben de size de hak veriyorum evet. ayrıca yani güzel bir o şeye temas ettiniz. İyi mi? Evet. Ee, söz radyodan açılmışken ben radyo icrasından sormak istiyorum. Radyonun icrasını, halk müziği icrasını bugün nasıl buluyorsunuz? Ee, düşünceleriniz ne bu konuda. Çok iyi ve büyüklerimiz de o kadar bugüne kadar iyi getirmişler ki yani hep onları anıyoruz. Geçmişte büyüklerimizi hep anıyoruz ve işte büyüklerimiz böyle yapmış, böyle güzel müzikler yapmışlar. Halkımız yine bu katkılar olmuş. Bizim aslında onların yüzde biri bile değil katkımız. Ama evet. saz yönünden istiyorum ki daha böyle mesela bir denetimi götürdüğümüz zaman bir tef bir de üç dört tane saz bağlamayla çaldığımız zaman denetimden geçiyor. Darbuka eklediğimiz zaman geçmiyor. Bu da yani kulak. Kulaklara hitap etmek istiyorum çok. Evet. Biraz daha böyle çok sesli müzik yani çok sesli halk müziğinde yine halk müziği ama çok sesli yani böyle kulağa hoş gelecek bir. Evet bugün e, görüyoruz ki siz e, programlarınıza zurnayı katmışsınız. Zurnayı katmışsınız. Kavalık, o... çoban düdüğünü katmışsınız. Evet. Evet daha zenginleştirmişsiniz. Daha zengin hem göz doyuyor sahnede ve kulak da zannediyorum tatmin oluyor bu arada. Hem de bunlar halk sazlarımız zaten. Halk sazlarımız. Yani bunun dışında zaten bir şey yaptığımız yok. Daha karabalık, daha güzel olursa, toklu olursa daha iyi olur bence. Evet. Ee, çeşitli yayın organlarından e, görüyoruz, duyuyoruz, okuyoruz. İbrahim Tatlıses arabesk müziğe kayıyor diye e, bir düşünce var. Siz evet, konuda ne diyeceksiniz? E, bu imkanı tanıdığınız için teşekkür ederim. Bunu burada güzel. içimden kopuyordu bunu söylemek. İbrahim Tatlıses bir holdingdir. E, her Her dalda Başarılı olmasının da hakka borçludur. Zannediyorum bu konuda da başarılı olacaktır. Ben kendi adıma konuşayım. Kendime kendim şey yapayım. Evet. Ama hiçbir zaman bir arabesk müziği benim için e, özenti değildir. Yani özelmiş olarak yapmıyorum bunu. Hiçbir zaman halk müziğinden kopmuş değilim. Halka bu dalda da bir şeyler vermek istiyorum. Başarılı olursam ne mutlu bana. Başarılı olmasam o halk müziğini gınyan kişileri bilhassa göz önüne alarak konuşuyorum yani. Halk müziği hiçbir zaman ölmemiştir. Temelde yani köklüdür halk müziği. Ölmez, kimse de öldüremez. Hele ben imkansız ve halk müziğine de büyük saygım vardır yani. Bu bir şey değildir. Normaldir film çekiyoruz, şey çekiyoruz. Arabes müzik de gerek, halk müziği de gerek. Zaten ee, sadece arabes müziği okuyorum diye bir şey dememişim. Hep halk müziğindeyim. Halk müziğinin olacağım. Halk müziği de benimdir. Evet. Şimdi e, türküleriniz seviliyor, e, güzel tabii türkülerin hepsi güzel dediniz, doğrudur. E, ancak e, tabii her türkünün belli bir şey sevilme, tutulma zamanı oluyor, zamanla evet. tekrar yenileniyor, tekrar seviliyor, evet. biraz unutuluyor. E, türkülerin yenilenmesi söz konusu tabii, siz aynı türküleri okumadığınıza göre e, derleme konusunda çalışmalarınız var mı? Siz mi yapıyorsunuz, başkalarından mı yararlanıyorsunuz bu konuda? Valla üç senedir hemen hemen radyoya bant yapıyorum. 3 senede otuz'a yakın parça derledim ve halk müziği olarak derledim. Yani ancak bunu yapabilirim, bilmiyorum. Evet. Yani benim için ilk okula gitmemiş, okuma yazması olmayan bir adam biliyorum okuma yazmayı ama tam yeterince değil yani ben tatmin etmiyor. Bazı sahnede bile o çiçekler geliyor okurken şeylik çekiyorum ben üzülüyorum şahsen ama yine de üzülmüyorum gurur diyorum ne mutlu bana bu kadar kendi kendimi geliştirebilmişim ve bu kadar türkü derlemişim o da benim için büyük bir mutluluk Türkiye. ve hep de derleyeceğim boş zaten durduğum yok o kadar halk müziği geniş ki kazma kürekle değil vinçle girsen kazsan yine bitiremezsin yani kökü gelmez evet şimdi çeşitli çalışmalarınız var Özellikle konser çalışmalarınız var. Bunlardan zaman bulabiliyor musunuz derleme için? Bizim çalışmalarımız gece. Gündüz zaten 12'ye kadar, 11'e kadar, 10'a kadar uyuyoruz. Ondan sonraki zamanların boş. Plak, yani plak yapacağım zaman derleyeceğim türkleri hazırlıyorum. Boş günlerim gündüz. Geceleri zaten, zaten bütün sene çalışmıyoruz yani. Senenin en azı 4 ay falan çalışıyoruz, diğeri boş. Evet. Boş zamanlarımı da derlemelerle geçiriyorum. Tabii. E, Bir de şunu sormak istiyorum ben. E, sanatçılar e, kendi yöresinin türkülerini mi söylemeli? Diyelim ki siz Urfalısınız. Urfa dolaylarının türkülerini mi söylemeli? Ya da siz tutup bir Ege'den bir türkü söyler misiniz? Ya bu konuda ne ben düşünüyorsunuz? Ben zaten söylersem i̇şte? ayıp ederim. Başka diğer bunu sanatçılar Bunu ben değil, diğer sanatçı arkadaşlarımız da ayıp eder. Şöyle ki e, ben şimdi geleyim kelimesini dedim, geliyem gideyim diyebilirim. Bir Ege'li bunu zor söyler yani. Ben de bir Ege'linin Abem mesela bir İzmir'e alalım. Abem kelimesini zor söylerim. Yakışmaz yani ağzıma yakışmaz. Onun için e, sofrada kimsenin kimsenin kaşığına göz dikmesine evet taraftarı değilim. Herkes yani. kendi yöresinde Tabii, başarılı olur. bir Karadeniz türküsünü imkansız okuyamam. Bir Karadenizli gibi. Evet. Ama demiyorum o benim gibi okuyamaz. Belki okuyabilir. Ben okuyamam şahsen. Evet. Ee, şimdi ben buradan Mersin Festivali'ndesiniz. Fuar evet. Festivali'ndesiniz. Festivallerin Sanat açısından, müzik açısından, özellikle halk müziği açısından yararına inanıyor musunuz? Ne gibi katkılar sağlar? Halk müziğine yararı vardır tabii. Bir defa halk müziği dediğimiz zaman ve bir de halk konserleri diyoruz yani. Evet. Zaten halk konserleri olmasa gelmemiz imkansız yani. istiyoruz halka bir şeyler verelim. Bizi gelip içkili gazinolarda dinleme olanağına sahip olamayan kişileri burada hiç olmasa... ...oyumuzu burada gösterelim onlara yani burada... Onların huzurlarına çıkıp, onlar da mutlu, biz de mutlu olsun diye halk konserleri zaten diyoruz yani. Yine ismi halk. Evet. O yönden faydalı diyorsunuz. Tabi. Hem e, Tabii. halk sizden bir şeyler öğreniyor, e, alıyor. Siz halktan alıyorsunuz, evet. halka daha yakın oluyorsunuz. E, halk müziğine olan e, tepkilerini öğreniyoruz yani, halkın halk müziğine karşı tutumunu, sevgisini öğrendikçe daha mutlu oluyoruz. Kendinizi böylece Tabii. yönlendiriyorsunuz. Tabi. E, Sayın tatlı ses, e, sanatçılarımız. Hep e, sizleri bir e, saz eşliğinde dinliyor ve e, bir takım e, elektronik oyunlardan sonra dinliyor. Süzgeçten geçiriliyor, elektronik Hı. süzgeçlerden geçiriliyor. De Biz yalın sesinizden bir türkü dinlesek. Hani şu eskilerde çocukluk yıllarınızdaki söylediğiniz gibi. Hı. Mümkün mü kısa bir dörtlük? Şeyi okuyayım isterseniz. ilk plağa hudumu. Kız ben garibim. Zaten hep gariplikten çekiyorum ben. Ha? Dinleyelim o halde. Tamam ama... <laughs> Pürüz mürüz gelir yani. Razıyız olsun. Sizler, halkımdan da özür diliyorum. Yani kusura bakmasınlar. Endim gönül bağına kız ben garibem. Sakıldım gül dalına serdesem işim. Sakıldım gül dalına serdesem işim. İstedim vermediler kız ben garibem. Kıyarım ben canıma ser desem işim Kıyaram ben canıma ser desem işim Sayın Tatlıses konuşmamızı bağlarken dinleyicilerimize özellikle söylemek istediğiniz şeyler var mı? Ulaştırmak istediğiniz bir mesajınız var mı? Ne diyeceksiniz? Halkıma o kadar güzel şeyler söylemek istiyorum ki bu Türklerimde söylediğim şeyler çok az. ...çok imkansız bence. Onlara yetişemiyorum yani. Böyle istiyorum ki... ...bütün dört... ...Türkiye'nin dört tarafını gezeyim. Elen el olayım, kucak kucağı olayım. Çünkü onlar nasıl ki bir... ...kasetimizi alıp... ...nasıl ki bir filmimiz oynadığı zaman gidip seyrediyorlar... ...seve seve. Radyoda bir programımız... ...televizyonda bir programımız olduğu zaman... ...süpürgeyi bile süpürdüğü zaman... ...süpürgeyi atıp gelip televizyonun karşısına... ...nasıl oturup bizi dinliyorsa... ...bizi de... E Gördüğü zaman zannediyorum apayrı bir mutluluk diyecek fakat buna bütün imkanlarımız yetmiyor. Dolaşmamız imkansız. Ben ancak şu an sesimi duyurabiliyorum. Saygılarımı, sevgilerimi ve işlerinde başarılar, mutlulukların en güzeli onlarla olsun. En güzel yıllar, en güzel günler yine onlarla olsun. Biz de evet. size teşekkür edelim, başarılar dileyelim. Rica ederim.